Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'tan saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ramazan'dan saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda oruçluyum ve saklambaç oynayacağız yani. <laughs> Gözüm seveyim, workshop çıktım. Bu arada bir dahaki oyunda arkadaşlar biz harita seçelim, öyle düşünüyorum yani, biz böyle bir harita seçelim diyorum. Bu arada %4 ebe olma şansım varmış arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeceğim, yeni şeyler fark ettim. Daha demin şöyle bir incelediğimde arkadaşlar gördüm. Birazdan onu da arkadaşlar sizlerle birlikte bakacağız yani. Ve agalarda oyunda agalarla birlikte saklambaç oynuyoruz. Abi sen her şeyi kaybetti diye. <laughs> Aga burada leş gibi kokuyor diyorum. Arkadaşlar şimdi abi gözünü çıktım tamam. Şimdi abi bir dakika. Burada bizim yegane taktiğimiz var ama bir dakika. Abi amacımız şuradan tepeye böyle tırmanmak olacak abi. Çünkü eğer arkadaşlar lastiklerin oraya gidersem bir görüyorsunuz evcil hayvanımız abi şöyle <laughs> dog bizi takip ediyor arkadaşlar, şöyle altın dog. Sürekli abi parıltı çıkarttığı için yerimizi çok rahat görürler. O yüzden dolayı o tarz yerlere saklanamıyoruz yani. Şimdi abi şu tepeye doğru çıkacağız abi şöyle. Abi gözünü seveyim, tamam çıktık abi, çok güzel. Şimdi buradan şöyle ilerleyelim. Bu arada şimdi size buradan karakterleri göstereceğim. Ben bunları daha yeni fark ediyorum abi. Böyle onları tam olarak incelememiştim daha önceden, daha yeni fark ediyorum. Çok deli özellikleri varmış abi. Onları seçeceğiz şimdi, birazdan sizlere göstereceğim. Şuradan abi şöyle gidelim, şuraya bir yere saklanalım abi. Tamam, burası mekanımız iyi. Saklanın kadar. Saklanın abi. Şimdi buradan Yeti'nin arkadaşlar 50 Robux'luk Yeti'nin arkadaşlar Stunning Smash yeteneği varmış. Yani arkadaşlar bir tane böyle şeyiyle, borusuyla bir koyuyor abi şöyle elindeki sopayla abi. Direkt stunluyor ebeyi arkadaşlar, donduruyor. Ondan sonra 220 SR'lik karakterin özelliği neymiş bakalım. Kamera koyabiliyormuş arkadaşlar. Kamera koyup o kamerayı izleyebiliyormuş. Sofia hızlı koşabiliyormuş. Jake hızlı koşabiliyormuş. Biz free'yiz abi buradan. Ice Bear varmış arkadaşlar. Bu yapıştırıcı yapıyormuş abi. Ben bunu alacağım büyük ihtimalle. Bayağı bir hoşuma gittim. Bu da hızlı koşuyormuş. Bu da iki tane kamera koyuyormuş arkadaşlar. Aynen iki tane arkadaşlar, sanırsam Panda'da iki tane mi ne kamera koyuyorum. Şimdi abi gözünü seveyim arkadaşlar. Şimdi bence 200 SR yapıp bunu almak abi. Ice Bear'ı almak, ben öyle düşünüyorum abi. Hadi bakalım şimdi. Adam olacaksın abi, neredesin oğlum? Bütün herkes burada. <laughs> Bütün herkes burada abi. Bütün herkes ebe bu tepeye çıkabilir mi acaba? Bir deneyelim abi şöyle. Aa, çıkamıyor galiba. Abi ebe çıkamıyor. Bu tepede durursak ebe çıkamaz abi. Ne diyorsunuz abi? Bir dakika abi, gözünü seveyim bir dakika. Şöyle hop, tam çıktım abi tepeye. Abi ebe büyük ihtimalle bu tepeye çıkamaz. Bizi yakalayamaz abi. Ebe gel lan yiyorsa buraya. Ebe gel oğlum. Ebe nerede abi bu arada? Şöyle bakıyorum.
Yok, ebe orada. Aa, ebe orada, ebe orada, ebe orada abi. Ebe gidiyor abi. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Abi şu anda burada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var abi burada. Oyunun yarısından fazlası burada. Bizi gördü, şu anda geliyor. 7. kişi orada. Diğerleri de büyük ihtimalle şu aşağıda aşağıda falan kutuların aralarında saklanıyordur abi. Ve ebe aynen bize geliyor abi. Hazır mısınız abi? Ebe buraya çıkabilir mi? Abi gözünü seveyim ya. Abi bu arada arkadaşlar gruba yeni tişörtler vesaire geldi böyle hazır tişörtler arkasında bazı böyle yazılar vesaire var yani. Onu da söyleyeyim dedim. Yeni bir update gelince söyleyeceğim demiştim çünkü. Abi yakalayabilir mi acaba bizi, ne diyorsunuz ya? Abi vallahi geliyor. Bence hayır diyor. Abi buslaması hayır diyor. Bence de abi çıkamaz ya. Abi ben vallahi tepede şöyle kafalarınızı kıpırdamayın. Sabit durun. Sabit durun abi. Sabit sabit sabit. <laughs> Tepede ben. Sabit durun abi. Abi bakalım çıkabilecek. Eve bence buraya çıkamaz abi. Çıkabilir mi? Eve buraya çıkamıyor. <laughs> Eve çıkamıyor abi. Eve çıkamıyor. Ebe'yi trollüyoruz abi. Ebe çıkamıyor şu anda buraya. Abi ebe var ya aşırı uyuz oldu abi. Aşırı uyuz oldu şu an. Aa, yakaladı birisini galiba. Birisini yakaladı galiba abi. Yo, yakalamadı galiba. Vallahi 10 kişi var hala. Çıkamadı ki diye. Abi ebe aşırı uyuz oldu şu anda var ya. Abi. <laughs> Abi imkanı yok yakalayamaz abi. İmkanı yok yakalayamaz abi. GG oldu abi benim. Ebe GG oldu abi. GG ebe. Abi ebe GG oldu arkadaşlar ve 25 saniye sonra kazanıyoruz abi. Hop hopa. Adam olacaksın ebe. Hadi bakalım abi, şöyle biraz kıpırdayalım. Hadi bakalım. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel yakala oğlum. Aşağıya atladı mı ebe de? Aşağıya atladı. <laughs> Yakalayamaz ki abi. İmkanı yok, yakalayamaz abi. Hadi gel lan, yiyorsa gel oğlum. Bak buradayım, yakala. Bak köpeğim de benim parıltı çıkarıyor. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. <laughs> Ve kazanıyoruz abi. Easy oyunda arkadaşlar. Bayağı bir easy'ydi. 160 SL'miz oldu. Bu arada 250'lik panda alacağımı söylemiştim daha önceden ama maalesef fikrimi değiştirdim. Çünkü arkadaşlar panda kamera yerleştiriyor. Yani kameraya bence gerek yok. Kamera bayağı bir şey. Ya Grizzly alırım ya da Ice Bear alırım. Büyük ihtimalle Ice Bear alırım. Buradan haritadan şey seçebiliyormuşuz arkadaşlar. Unuttuk onu seçmeyi, neyse. Güzel bir sevdiğimiz bir harita çıktı. Ebe olma şansımız %7.14 abi. Hadi bakalım. Bu arada şey ne kadar abi? Bir saniye şeye bakacağım. 50 Robux sanırsam altın en ucuz. En ucuz 50 Robux, tamam. Ve mutsuz. Aga seçildi abi be. Abi.
Yav diyor. Ve yardırın. Anne bir dakika çık çık. Abi bir dakika şuradan çıkacağız sanırsam. Adil oyun. Direkt yakala. Adil oyun abi. Direkt yakalıyorsun abi. Yok ediyorsun abi. Bir dakika hop şöyle aşağı atlayalım. Hop. Abi bir dakika. Kutular değildi abi. Kutular bence bayağı bir arkadaşlar hani belli yani nereye şey olacak. Bence abi şu içeceklerin orası bayağı bir iyi olabilir abi. Ne diyorsunuz abi? Şu içeceklerin orası bence bayağı bir iyi olabilir. Şu içine bakalım. Şurası da iyi olabilir. Abi bence içecek şu makine olabilir ya. Makine olabilir bence abi. Şöyle girelim. Şuradan da şöyle bir katın arasına şöylemesin abi. Köşeye saklanalım abi. 10 numara bence. Vallahi 10 numara abi. Tepemde dolaşıyorsunuz diyor. Abi bence burası abi. Aga ebe olsam ilk seni öldürürüm diyor. Abi no focus. Open shop yapalım bakalım. Abi ya karakter almak istiyorum ya. Abi gözünü seveyim abi, 200 SR yapmam lazım abi. Şunu almam lazım. Glue almam lazım. Glue. Yapıştırıcı varmış abi. Bye. ESC basınca aynı hareket yapıyor. Şimdi abi. Çaktırmadan izleme. Aslında kamera olsa da bak şu anda kamera zevkli olurdu biliyor musunuz abi? Kamerayı yerleştirirdik abi aşağıya. Ebeyi izlerdik abi. Bayağı bir iyi olurdu yani. Abi. Şöyle bir kıpırdıyorum da bakıyorum şöyle çaktırmadan abi. Abi altımızda galiba. Abi altımızda galiba. Buraya mı geliyor? Abi buraya geldi. Vallahi buraya geldi abi. Vallahi buraya geldi. Abi vallahi buraya geldi. Abi vallahi korkuyorum şu anda. Nerede abi? Aa burada. Aa, burada. Abi gözünü seveyim. Çekil çekil çekil. Abi. Abi koş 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 koş. Gördün mü bizi, gördün mü bizi? Orada orada hala beni arıyor. Abi gördü galiba, şu anda gördüm. Şu andan itibaren gördü, hemen aralardan kaçıyoruz abi. Taktiksel oynuyoruz abi. Taktiksel oynuyoruz. Hemen aralardan kaçıyoruz. Bizi şu anda sanırsam görmedi. Abi gözünü seveyim ya. Direkt buldu abi. Yapma etme yapma etme, tamam. Güzel güzel kutuların arkasından gidiyoruz abi. Çok iyi, tamam. Şu anda arkadaşlar kaçtık abi ve sosların oraya saklanalım abi. Abi inanılmaz kaçtık. Ölmedi kaçacak diye. Abi var ya, aynı kata geldik. Orada kutuların arasına hemen tüydüm ha. Hemen şuradan zıpla abi. En tepeye çıkalım abi, bir dakika. Hop. Hadi çıktım, vallahi çıktım. 4 tane altın var abi. 4 tane. Al abi şunları şöyle easy. Çok iyi. Tamam işte bu. Bakıyoruz abi şey. Neredesin oğlum? Yiyorsa gel lan. Yiyorsa bir bakın alçağdaymış abi, pardon abi. <laughs> Abi. Böyle kaçarlar. Son anda.
Böyle kaçarlar abi. Son anda kaçarız abi. 9 kişi daha hayatta arkadaşlar. Şu anda 4 kişi yakalanmış. Ve 9 kişi daha hayatta. Bayağı bir hayatta olan var yani. Abi gördü galiba. Abi bu sefer öldük galiba ya. Kaçacak yer kalmadı arkadaşlar. Vallahi şu anda osurduk abi. Vallahi şu anda osurduk abi. Kaçsan oğlum, ne yapıyorsun? Oyalayna biraz, oyala biraz, zaman kal. Abi tek attı ya. <laughs> Abi geliyor vallahi, buraya geliyor. Ama abi o taktik yaparsa. Abi gözünü seveyim, zıplayamadı ya. Abi öldük şu anda. Şu an ah ölmedik. Şimdi öldük. Görmedi hala, şimdi gördü. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Abi galiba öldük şu anda arkadaşlar. Şu anda galiba öldük arkadaşlar. Öldük mü, ne diyorsunuz? Kız var orada. Kız saklanıyormuş orada bir tane. Hop abi, taktiksel oynarlar. Buraya nasıl gelecek bakalım. Abi aşağıya düşersin böyle. Böyle aşağıya düşersin işte. Aa bak işte arkadaşlar, buna fake deniyor abi. Buna fake derler. Buna fake derler. Bak şimdi en tepeye zıplayacak herhalde. Gelebilirim. Şu anda büyük ihtimal böyle bakıyor. Bak gelemedi. Aşağıya atladım ben de. Bak ikinci katta olduğumu zannediyor şu anda. Hop şöyle zıplarlar ve yana doğru kaçarlar. Oğlum. Abi öldük galiba. Ama şu anda öldük. <laughs> Şu anda öldük. Öldük, hayır. Hayır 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 hayır. Abi. Abi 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 abi. Tamam, taktiksel yaptık yine. Yine bir taktik oldu şu anda. Yine bir taktik. <laughs> Abi yok ettik abi. Vallahi yok ettik. <laughs> Yakalayamıyor, bulamadı abi bizi. Oba işte bu. Bak bak, oralarda dolaşırsın öyle oğlum. Oralarda dolaşırsın. Easy. Taktiksel. Sel agayım. Taktiksel agayım. <laughs> Abi yalnız var ya, inanılmaz yok ettik abi. Vallahi yani bu harbiden deliydi yani. Harbiden deli oldu abi orada. Hadi bakalım, 174 serimiz var arkadaşlar. Hadi abi alalım abi o glue'yu ya. Workshop çıktı. Hadi bakalım abi, workshop daha gider bence ya. Bir workshop daha gider. %9 şansımız var arkadaşlar. Büyük ihtimalle ıt olacağız. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür videolar geç geliyor. Sebebi ise arkadaşlar biraz geç kalkıyorum. Gece geç uyuyorum. Gece sabah geç kalkıyorum yani Ramazan olduğu için oruç tutuyorum. Büyük ihtimal sen olacağına göre yok. Ben bir daha koyun olacağım abi. Hissediyorum abi. Bir daha koyun olacağım büyük ihtimalle. Öyle bir his var içimde abi. Hemen, abi tepeye çık, hemen altınları al. Şöyle bir tane alırım. Bir tane de buradan alırım. Güzel. Easy. Şimdi abi. Buradan şu tepeye çıksa yine aynı yere çıkalım abi ya. Easy oyun oluyor abi. Yine aynı yere çıkalım abi bence. Yalnız orayı düzeltmeleri lazım. Bence arkadaşlar şu özellik gelmesi lazım.
Şöyle bir tepeye bir dakika. Şöyle easy, tamam. Arkadaşlar şöyle bir özellik gelmesi lazım. Ebelerin %10 falan daha yüksek zıplaması lazım abi bence. Hani biraz daha böyle ne bileyim. Ya da şuraya bir tane daha kutu ekleyecekler. Hani bu tarz bölgeler için kutu falan koyacaklar şuraya bir iki tane. Ancak böyle bir adillik sağlanabilir. Yoksa hani iki kişi bir tepeye çıkartıp abi böyle şey yapılabilir mesela. Abi yine bir buz geliyor. Yine bir buz geliyor abi. Bugün arkadaşlar böyle Ramazan özel bir uzun bir saklambaç videosu olacak. Agayı buslayın diyor. <laughs> Abi aşağıya düştü. <laughs> Aşağıya düştü. GG olacak şimdi. Şimdi ölecek abi. Var ya, osurdun oğlum sen, osurdun. Aha ebe geliyor, ebe geliyor. Gördü bizi ebe abi büyük ihtimal. Abi o değil de bu Golden Dog aldıktan sonra yeriniz abi görünmemesi imkanı yok ya. İnanılmaz yer belli ediyor. Ona rağmen kazanıyoruz yani. Hiç kaybetmedik abi daha şu ana kadar. Hadi bakalım. Niye atıyorsunuz beni diyor. Nerede abi? Aa, ebe geliyor. Vallahi ebe geliyor. Ebe yakalayamaz ki abi bizi. Aşağıda zıplama şeyi var. Gerçi buradan zıplayıp belki bir şeyler yapabilir. Abi kıpırdamayın abi, geliyor, ebe geliyor. Gözünü seveyim, adam zıplıyor burada ya. Abi zıplama, sakin sakin. Abi bak aşağıya falan düşeceğiz abi, sakin olun abi. Ben vallahi gidiyorum, yana gidiyorum abi ben. Abi. Abi bir tanesi düştü. Yakaladı abi bir tanesini. Bir tanesi de kutu spreyin arkasına saklanıyor. Görmedi abi hala abi. Ebe hala görmedi abi. Abi yakalayamazsın oğlum. Aa, gördü gördü galiba. Yo, hala görmedi. <laughs> Gördü şimdi galiba. Abi gözünü seveyim ya. Hadi bakalım. Şöyle bir zıplayayım abi. Aşağıya atabilir miyiz abi? <laughs> Aşağıya atalım abi şöyle. Abi, abi çok caniyim abi. Şöyle bir sağ sol yapayım abi. Aa yakaladık. Yo, yakalamamış. Bir an yakaladı zannettim. Hop yana atlarım. Easy oğlum. Oğlum yok ettik lan. Ebe oğlum adam olacaksın ebe. Ebe adam olacaksın ebe. Abi yakalamaya çalışıyor bu uyuz oldu. Aşırı uyuz oldu abi. Bir şey yapması lazım. Birisini öldükten sonra hemen onu buslayıp tepeye çıkması lazımdı abi. Ve abi bu harita çok şey ya. Vallahi taktik hackini bulduk abi. Hackini yaptık bildiğin ya. Bildiğin hackledik abi. Çıkamıyor abi, çıkamıyor. Aşırı ayar oldu. 8 kişi var. Burada 2 4 kişi burada abi şu anda. Abi diğer elde aynı map çıkarsa gösteririm diye. <laughs> Abi yakalayamadı. Var ya, Oscar aşırı uyuz oldu abi. Easy. Ez. Abi adamı ebeyi kızdırıyorum şu anda. Abi gidiyor. <laughs> Ebeyi kızdırıyorum abi. Spreyin içi osuruk kokuyor. <laughs> Sen osurmuşsundur. Abi osuruyorsunuz osuruyorsunuz gidiyorsunuz sprey laf ediyorsunuz abi, olmuyor, gözünüzü seveyim ya. Vallahi abi şuraya bir osurmadan bir durun abi. Vallahi durun osurmadan ya. Ebe geldi abi, oba ebe. Yiyorsa gel lan, indik oğlum. Ebe indik oğlum, yiyorsa gel lan. Oğlum hop sprey atlarım. Sprey kutusunun üstündeyim ebe, yiyorsa gel. Adam olacaksın oğlum. Abi yalnız bizi görmesin de vallahi ölürüz ölürüz abi. Şimdi bir dakika şöyle. Sakin sakin. Sakin sakin. Ebe nerede abi? Ebe şu anda lastiklerin orada falan herhalde. Şöyle. Bir şöyle bir çıkalım. Buradan şöyle kutuların üzerinden abi. Sakin sakin şöyle bir gidelim bakalım abi. O değil de. Şu tepeye nasıl çıkılıyor acaba ya? Ebe ne? Ebe burada mı? Yok, ebe burada değil, tamam. <clears throat> Abi aşağı düştüm. Aşağı düştüm abi. Hop baba. Yakalayamazsın oğlum. Oğlum yakalayamazsın. Atla, tutunamadım, topuk. Topuk abi. Abi aa vallahi yakaladı galiba. Şu anda öldük abi. Şu anda öldük. Şu anda öldük abi. Şu anda öldük. Yardım edin. <laughs> Önüme geçiyor. Önüme geç. Kurtar aga. Önüne geç. <laughs> Abi ikimizi birden yakaladı. <laughs> Kendini feda etti abi, adamsın. <laughs> İkimizi birden katır kutur yedi abi. Gözünü seveyim, olmaz olsun böyle ya. Yazıklar olsun oğlum. Abi uyuz oldum ya. Abi şurada böyle bir 30 Robux diyor. Abi şöyle bir 10 Robux hemen bir coin satılsa hemen alacağım da. Bir 20 SR lazım ya. Sonunda öldü diyor. 4 kişi hayatta kalmış arkadaşlar. Normalde hayatta kalırdık ama keşke hayatta kalsaydım, 188 SR'miz olacaktı. Abi rastgele basayım mı? Vallahi rastgele bastım gitti abi. Aldım gitti abi. Vallahi rastgele seçtim abi. Hop, The Store çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım, demek ki store almışız. Store da güzel yalnız ha. Store haritası bayağı bir hoşuma gidiyor yani. Bu arada arkadaşlar bu saklambacı bir türlü yeni harita falan getirmiyorlar abi. Getiriyorlar da çok nadir yani. Şöyle. O zenginlik. <laughs> Yani şöyle. Aa ben seçiyorum. 9 saniyem var. Abi Attik güzel. Abi uzun zamandır bunu oynamıyoruz aslında. Vallahi bunu seçtim abi. Attik'i seçtim la. Vallahi Attik'i seçtim abi. Hadi bakalım. %10 şansımız var. Büyük ihtimalle ben seçileceğim abi. Tak benle duracak şimdi. İyi izleyin abi. İçime doğdu. Evet. <laughs> İçime doğanlar olmuyor abi. İçime doğanlar olmuyor. Ama style'ı çıktım. Ben çıkmam diye.
Hadi bakalım abi şimdi. Bitireceğiz oğlum bu işi. Bu işi bitireceğiz oğlum. Bu işi bitireceğiz. Ama style adam olacaksın oğlum. Yiyorsa yakala lan bizi. Yiyorsa yakala lan. O değil de burada bakmak da yapamayız. Vallahi ölürüz ha. Şöyle. Abi nere? Bir dakika, şu tepedeki altınları. O tepeye çıktım. Altınları. Altın. Altın. <laughs> Altın o değil, 30 saniye kaldı abi. Diğer altına gidersem yetişemeyebilirim aslında. O yüzden de o riske atmıyorum arkadaşlar bir altın için. Şöyle direkt bisikletten tepeye tırmanıyorum abi. Tepeye tırmanıyorum abi. Tamam. Tepeden bir yere gidilmiyor. Evet, bu da ayrı bir güzellikmiş abi. Ben buradan yanlara gidiliyor zannettim. Evet, topuk abi. Topuk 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 topuk. Öldük galiba. Şu anda öldük. Şu anda öldük abi galiba. Şu anda ölmüş olabiliriz arkadaşlar. Şuradan hemen kutuların tepesinden masadan bilardo masasının tepesine çıkmam lazım. Yoksa öldük abi şu anda. Uyuz oldum. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Buradan koltuğa zıpla abi. Buradan karton kutuya, tamam. Abi çok zor bir arkadaşlar. Bu harita inanılmaz zor ya ve çok gold olan bir harita. O yüzden de biraz hani bu haritayı seviyorum. Bardağın içinde bile gold var abi. Şimdi buradan şöyle bir şuna tırmanıyoruz abi. Buradan buraya atlayabilir miyiz? Hayır, tut. Aa, tamam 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 tamam. Girdik içeri, girdik abi. İçeri girdik abi. Hemen şuradaki goldları da toplayalım. Bayağı bir gold var arkadaşlar bu haritada. Aşırı fazla var yani. Direkt 200 TL bile yapabiliriz yani buradaki goldlarla. Tamam. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Genellikle arkadaşlar buraya geliyorlar ama nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi arkadaşlar bir kişiyi yakaladı bile yani. Şuraya gidelim bir dakika. Buradan bir boost iyi gidebilir abi. Aga boostla beni aga. Aga boostla beni. Bir dakika, şöyle tepeye çıkabilir miyim? Çıkamıyorum hala tepeye abi, gözünü seveyim. Abi, abi, abi de 3 kişiyiz. Boost. Boost abi. Yapalım abi, bu işi bitirelim abi. Boost abi şöyle. Tamam. Boost abi şöyle. Gelin abi buraya doğru. Tamam. Abi kıpırdamayın abi, gözünü seveyim abi, boostlayamıyor. <laughs> Aa, boostladı, yere düştü. Aa, tepeye çıktı. <laughs> Abi harbi aşırı caniyim abi. İki kişi orada kaldı. See you again. Görüşürüz. Abi ah ah, ebenin oraya gittim, gözünü seveyim, kaçın. Topuk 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 topuk. Topuk gelme buraya. Delikten atlayacak şimdi. Abi topuk, gözünü seveyim, topuklayın abi. Vallahi öldük galiba şu anda. Şu anda ölmüş olabilir. Çabuk tırman abi masaya. Abi inanılmaz. Abi ebe orada. Ebe bilardo masasına gelmeye çalışıyor abi. Atlayamadık abi, gözünü seveyim. Boost abi, boost abi, boost abi. <laughs> Abi aşırı caniyim abi. Boost, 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 boost. Gözünü seveyim. Hayır.
Ah, çıktım. Vallahi çıktım. Abi nereye gideceğim ben buradan şimdi? Ebe nerede bu arada? Ebe orada, ebe orada. Ebe orada bize geliyor. Abi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Abi oradan çıkıyor. Abi oradan gelebilir, oradan gelebilir. Abi topuklayın. Gözünüzü seveyim, topuklayın abi. Abi topuklayın abi. Abi bu işin şakası yok, topuklayın abi. Abi ebe geliyor mu? Ebe şu anda birisini yakalıyor galiba. Bu arada 3 kişiyi yakalamış bile abi, gözünü seveyim. Sakin, şuradan hemen şöyle aradan abi taktiksel hareketler yaparak arkadaşlar bu oyunu kazanabiliriz yani ve 4 gold daha var abi. Şu 4 gold'u şöyle alıyoruz abi. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Şuradan karşıya atlayamayız değil mi? Aynen. Abi ya kutu zıpla... Ah! Kutu zıplatıyordu. Ebe geliyor mu? Ebe daha uzaklarda. Güzel. Ebe arkadaşlar izimizi kaybettirdik. Bu güzel bir şey abi. Nereden zıplattırıyor? Bir yerden sanki bir yerden zıpladım gibi geliyor ya. Yok abi neyse. Şöyle gidelim. 50 saniye var. Büyük ihtimal hayatta kaldık. Bu arada 191 serimiz var. Eğer kazanırsak pandayı alabiliyoruz abi. Bundan sonra bir oyunda atacağız. Ve merdivene tırmanalım abi şuradan gidip. Merdiven <clears throat> en yukarıları en güvenli bölgelerdir yani. Bu arada ara sıra seslerim kesilebilir. Arkadaşlar boğazlarım gerçekten çok kuru. İnanılmaz kuru yani. O yüzden dolayı seslerim böyle ara sıra gidebilir yani. GG olabilir abi. O orada da altın var. Abi her yer altın, gözünü seveyim ya. Vallahi çok altın var arkadaşlar bu oyunda ya. Hop şöyle oba easy tamam. Neredesin ebe oğlum, adam olacaksın lan. Ebe nerede abi? Atladım lan aşağıya. Ebe neredesin oğlum? 6 kişi kalmış bu arada. Baya bir kişiyi yakalamış yalnız ebe ha. Ebe bak orada. Şey partikülleri gözüküyor. Neyse ve kazandık. Easy kazandık abi. Aga gücü. <laughs> Ve 204 serimiz hemen alıyoruz abi. Karakter. Ice Bear Glue yapıştırıcı özelliği var arkadaşlar. Buy diyoruz, buy diyoruz. Equip diyoruz ve kullandık abi. <clears throat> Hadi bakalım. Pandayı kullandık arkadaşlar. Ice Bear Glue'yu arkadaşlar yapıştırıyoruz ve 8 saniye boyunca onu orada bırakıyormuşuz. Kitchen çok güzel bir harita çıktı. Direkt arkadaşlar şey yapabiliriz. Ben ebe seçilmeyeyim abi. Ebe seçilmek istemiyorum. Şu anda ebe seçilmek istemiyorum ama büyük ihtimalle abi galiba seçildim. Oh, seçilmedim be. Vallahi seçilmedim. Çok iyi, tamam. Güzel abi, çünkü pandayı deneyeceğim abi. Şimdi. Acaba bir dakika, panda olduk. Özelliğini nasıl kullanacağım abi? Drop the pool. Panda aldım. Özellik nerede? Panda aldım. Özellik nasıl kullanacağım abi? 1-2'ye falan gelmiyor mu? Allah Allah, bir dakika.
Ebe olursak mı? Ebe olursak anladım. Anladım. Normal eşitsizlik bozulmasın diye yapmışlar. Abi uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar, en azından aldık yani, ebe olduğumuzda Ice Bear her türlü milleti dondurabiliriz yani arkadaşlar. Şöyle gidelim, o değil de. Abi şöyle şuraya çıkarım. Tamam, easy, ocaktayız abi. Ebe yiyorsa gel lan buraya. Ebe yiyorsa gel oğlum buraya. Biz yakalayamazsın. Aga kamera kuruyor. Panda kameracı diyor. <laughs> Ben ayı seçmişim abi. Panda seçmedim. Doğru, ben ayı seçmiştim. Buz ayısı. Abi şuraya şöyle girelim. Burada altın yok değil mi? Tamam, şuradan tepeye çıkalım o zaman abi. Şöyle vallahi altın arıyorum bir yandan da. SR toplamak bayağı hoşuma gitmeye <laughs> başladı abi. Şöyle. Bir dakika. Şöyle bir taktik yapmayı deneyeceğim. Hop tamam. Hop. Tamam easy tamam. Şu aşağılara. Abi düştüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şu anda ebe bizim nerede olduğumuzu bilmiyor. Yalnız şu Ice Bear'i denemek isterdim ya. Keşke normal saklananlar kullanabilseydi ya. Çok iyi olurdu abi. Ebeyi dondurduğumuzu düşünseniz abi yapıştırıcıyla. Bayağı bir makara olurdu yani. Tamam, buraya çıktı. Ebe nerede abi bu arada? Ebe şu anda arkadaşlar hikaye oldu galiba. Ebe'ye şöyle bakıyorum da hiç ebe ortalıkta yok. Kimseyi de yakalayamamışlar. Aa, ebe orada. Partikan'ı gördüm abi. Vallahi Partikan'ı. Gelin abi, ebeyi yakalayalım abi. Ebe gel lan buraya. Bizim yeğeni hava atmışsın. Gel oğlum buraya. Bizim yeğeni hava atmışsın oğlum. Amcaoğullarını topladım geliyorum oğlum. Bak amcaoğullarını topladım geliyorum. Sülalecek geliyoruz oğlum. <laughs> Yiyorsa gel lan buraya. Oğlum neredesin? Hop buradan böyle zıpladık. Bu ne? Glue mu bu? Aa aynen glue. Bak Ice Bear almış. Yapıştırıcıya yakalandım. Gördünüz mü? Kıpırdayamıyorum. Abi iyi bak videoda gösterdim ha. Vallahi çok iyi oldu. Nerede abi şey şimdi? Ebe yok abi ortalıkta. Ebe amcaoğullarını topladık, kaçarsın tabi oğlum. Ebeyi kovalıyoruz. Vazonun içinde diyor. Ne abi vazonun içinde? Ebe mi vazonun içinde abi? Aa vazonun içinde gizli bir yer geçit var. Anladım. Tamam tamam tamam, buraya geleceğiz abi. Ebe'ye şöyle bir bakıyorum. Ebe yok abi ortalıkta. Aa ebe orada. Ebe yiyorsa gel lan. Atlayın lan aşağı, saldırın. Ebe saldırın. Saldırın ebeye.
Saldırı ne be abi, saldırın. Gel lan yiyorsa in lan aşağıya. İn lan aşağıya, saldırın lan, saldırın lan. Dalın lan. <laughs> Saldırın lan. <laughs> Kaçın, kaçmayın oğlum. Kaçmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman akşam videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar tarz bir video istiyoruz. Bak elinde yapıştırıcı var abim. Daha fazla arkadaşlar tarz saklanmış video istiyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Aga rozetlerini arkadaşlar kontrol etmeyi unutmayın. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.